Cemal'den mesaj geldi. Kadim evine girmiş.
Evi koruyorlar değil mi?
Herhalde. Nöbetçi koyduk o kadar.
İyi yapmışsınız. Samir'in ne yapacağı belli olmaz.
Yani bence o kadar korkmaya da gerek yok zaten. Samir sınır dışı edildi. Artık eski gücü de yok.
O ve birkaç adamı sınır dışı edildi. Doğru. Ama burada bir sürü bağlantısı ve elemanı var. Teşkilatı da tam olarak temizlenmedi. Mesela İkbal. Hala yakalanmadı.
Biliyoruz. Biz de onu aramayı bırakmadık zaten.
İdil Hanım, görüşmek istediniz geldik ama lütfen kısa keselim. Bizim de işimiz gücümüz var.
Sizi rahatsız mı ediyorum komiserim?
Rahatsız etmiyorsunuz ama...
Rahat da bırakmıyorsunuz. Biz zaten ne lazımsa yaparız İdil Hanım. Birazcık bize güvenseniz iyi edersiniz. Yoksa böyle sürekli tepemizde gezerseniz çok yorulursunuz. Bizi de yorarsınız. Bilmem anlatabildim mi?
Pekala. Madem bana ihtiyacınız yok, size kolay gelsin.
Ya biraz ayıp mı ettik acaba?
Bilmem. Sen ne dersin Selin?
Niye bana soruyorsun?
Kadını kovmaktan beter ettin. Kime soracağım ya? Sana soracağım tabii.
Abartmayın canım, Allah Allah, çok bir şey demedim ya. O da alınmasaymış, ben ne yapabilirim?
Sen nereye gidiyorsun?
İşim var.